Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün metamask nasıl kullanılır, Metamask'a nasıl para yatırılır ve Metamask'a Binance Smart Chain nasıl kurulur bunlara bakacağız. Haydi videomuza başlayalım. Metamask için Google'a metamask yazmanız yeterli. Sonra metamask.io çıkıyor. Metamask bizim bir soft cüzdanımız, wallet dediğimiz. Burada bizim private key'imiz oluyor, cüzdanımızı koruyabilmemiz için. Ve bu cüzdana kripto para atıp saklayabiliyoruz. Herhangi bir şekilde online tutmak zorunda değiliz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Metamask'ta risk var mı? Arkadaşlar, kripto ile ilgili veya gerçek dünyada her şeyde risk vardır. Bunu göz ardı etmeyin. Bunun için ne yaparsınız? İşte Metamask'ta kullanırsınız. Borsada da bir kısmını tutabilirsiniz. Bir kısmını da soğuk cüzdanda tutabilirsiniz ve sepet yapmış olursunuz. Metamask'a tıklıyorum. Sağ üst tarafta download var. Tıklıyorum, indir. Şimdi mesela ben şu an Firefox tarayıcıdayım. Firefox'a kuracağım, tarayıcıya. Chrome'daysanız Chrome'a kurabilirsiniz. Install MetaMask for Firefox dedim. Yani Firefox için metamask kur dedim. Firefox'a ekledim. Chrome'da da birebir aynı. Şimdi ilk başta kurduğumuz zaman göreceğiz. Bize bir private key verecek. Private key demek özel anahtarlar. Benim cüzdanıma erişmemi sağlayan anahtar. Bir söz vardır. Not your key, not your money. Yani eğer anahtar senin değilse para senin değildir derler. Cüzdanda para borsalarda para tutanlar için. İşte bu da artık biraz daha bizim özerk şeyimiz oluyor. Bakın sağ üstte MetaMask'ın tilki suratı geldi. Get started diyorum. Daha önce bir cüzdanım varsa buradan ekleyebilirim. Ben şu an sıfırdan bir cüzdan kuracağım. Create a wallet diyorum. Ne diyor? İşte buradaki dikkat etmeniz gereken şeyler, buradaki key'ler arkadaşlar, dediğim gibi eğer kaybederseniz cüzdanınıza bir daha erişemezsiniz, bu bir. Bir başkası bu key'leri çalarsa sizin cüzdanınıza erişebilir, bu iki. Bu anahtarları bir fiziksel bir kağıda saklayıp yazıp güvenle saklamanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Yoksa bütün paranız boşa gider. Burada diyor bir tane şifre gir diyor. Bu çok önemli değil. Yani bu tarayıcı için kurduğum şifre. Büyük üç harf ve rakam kullanıyorum ben. Okudum, kabul ettim ve oluştur dedim. Şimdi burada benim anahtar kelimelerimi verecek. Şimdi siz bu anahtar kelimeleri görüyorsunuz ya, sizin bu cüzdana erişebildiğinizi gösterir bu. Zaten ben bunu sadece video için çektiğim bir şey. Sonrakine tıkladım. Şimdi aynı sırayla bunları yazacağım.
Sırlamayı girdim, onaylaya bastım ve cüzdanım kuruldu. Şimdi arkadaşlar metamask normal şartlarda Ethereum ağı için geliştirilmiş bir cüzdan. Biz buna şimdi Binance Smart Chain ağını kuracağız. Google'a metamask Binance Smart Chain yazdım. Bakın en üstte akademi.binance çıktı. Tıkladım buna. İniyorum aşağı. Main ağ, mainnet ağ, ana ağ burada. Metamask'a geliyorum. Sağ üstte bakın Ethereum ağı diyor. Buna tıkladım. Özel RPC'ye tıkladım. Network name dedi. Burada bütün sırayla network name'e smart chain yapıştıracağım. Kopyala yapıştır. New RPC URL dediği adresi buraya kopyalayıp yapıştıracağım. 56 sembol BNB URL de bu. Ya kaydet dedim. Bakın burada artık Smart Chain var benim için. Burada çık tıkladığım zaman bakın benim Smart Chain ağımdaki adresim burası. Bunu topladığım zaman mesela şuraya yapıştırayım. Bakın bu benim buradaki adresim oluyor. Şimdi bu adrese biz para yollayacağız. MetaMask'ımızı kurduk. Binance Smart Chain ağımızı kurduk. Mesela bu adrese Binance'tan para göndermeye de bakacağız. Arkadaşlar bu cüzdanların yakıtları var. Gas fee dediğimiz bir yakıtı var. Yani cüzdanımda Binance Smart Chain ağı için konuşuyorum. BUSD bile olsa, BTC bile olsa ben içinde BNB yoksa kullanamam. Eğer Ethereum ağında olsaydım içinde Ethereum ağı olmazsa kullanamazdım. Bu yüzden ilk başta buraya BNB göndermemiz gerekiyor. Şu adresimi kopyaladım. Geldim Binance'a. Cüzdan, Spot cüzdan. Buraya adres yapıştıracağım. Az önce gördüğüm 0 ile başlayıp 07E ile başlayıp BBA'yı yazacağım. Bu Binance Smart Chain ağıdır arkadaşlar. BEP20'dir. Bu yüzden burada BEP20'yi seçili olması lazım. Çünkü biz Binance Smart Chain ağında kullanıyoruz. Bakın burada gördüğüm adres geleceğim. Buraya yapıştırdım. Ne kadar yolluyor? Ben tamamını çekeceğim. Çekme dedim. Onayla dedim.
Çekme isteği gönderildi. Birkaç dakika içinde BNB'lerim Binance'tan MetaMask'ıma geçmiş olacak. Bakın şu an 0 BNB. Az sonra bunlar benim metamask cüzdanıma geçecek. Metamask cüzdanındaki parayı nerede çevirebilirim? Mesela MetaMask'ta örnek veriyorum BUSD alacaksınız veya BTC alacaksınız. PancakeSwap gibi merkeziyetsiz Smart Chain borsalarında değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, MetaMask'ıma tıkladığım zaman 0,71 BNB'm hesabıma geçmiş. Başka bir para çevirmek istiyorsanız Exchange'e gelirsiniz. Seçersin. Mesela Cake'e çevireceksin. Tıklarsın. 0,35'ini çevir dersem 7 BK demiş. Swap'a tıkladığım zaman Confirm Swap dediğim zaman BNB'yi Cake'e çevirir. Ve böylece merkeziyetsiz borsa kullanmış olursunuz. Dostlarım, umarım video sizler için anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok kısa sosyal kanallarımızı tanıtıp videoyu sonlandıracağım. Bu benim Twitter hesabım. Mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim. Bunun sebebi de kripto ile ilgili birçok gelişmeyi anlık olarak buradan paylaşıyoruz. Her biri için video çekmemiz mümkün değil. Twitter'ı muhakkak takip edin. İzlediğiniz videonun açıklama kısmında ve kanalın kapak kısmında adresimiz var. Bu bizim Telegram kanalımız. Burada da kripto ile ilgili sohbet edersiniz, haberleri takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Sizler için sade ve öz, faydalı içerik üretmeye gayret ediyorum. Sizlerden tek beklentim dostlarım, videoyu beğenip kanala abone olmanız, desteklerinizi esirgemeyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.